Ne güzel name yapıyorsun kız.
Ya. Kavga ettim. Bugün vlog çekiyoruz değil mi? Çok heyecanlıyım.
Evet.
Merhaba, yine ben. Hello.
Selam.
Selam.
Benim girişimi yap. Selam. Selam.
Selamünaleyküm.
Ela ile Sahura Doğru programına hoş geldiniz. Asansöre binelim.
Biz e, asansöre geç kalıyoruz. <laughs> Kapatma.
Kapatmıyorum ki açık kalsın diye.
Ben sandım ki Nur'u bırak. Arkadaşlar bugün Karaköy'e geç kalacağız. Bugün Karaköy'e gideceğiz arkadaşlar. Orada kahve içeceğiz. Aa!
Aa!
Ay ben korkarım.
Ben hiç korkmam. Heh. Az önce asansöre kaldık sandık ama kalmadık.
Karaköy'de e, götümüzü gezdireceğiz. E, insanların dedikodusunu yapacağız. Sonra neyse ya bize önemli değil diyeceğiz ve oradan yemeğe gideceğiz.
Ya sadece, sadece Tuzla'da oturmamak için, dedikodu yapmak için Karaköy'e gideceğiz. Hepsi bu yani. Kısacası bu.
Yani biraz da bakalım Karaköy'de nasıl dedikodu yapılır.
Canımız sıkıldı. Kesin birazdan da sosyal pilimiz bitecek.
Gezeceğiz.
Ne ara döneceğiz diye düşüneceğiz.
Sus gerçekten. Hatice bizi beklerken biz. Mahvedecek bizi de yapacak bir şey yok. Bunu görünce mahvedecek asıl. Acaba bugün nasıl bir video çıkacak ortaya çok merak ediyorum.
Evet arkadaşlar şu an Marmara'ya yürüyoruz. Ee,
Ve bayağı rüzgar var. Edep.
Nur e, bir şeyler yapıyor.
Biraz bağırarak konuş çünkü rüzgar sesinden seslerimiz duyulmayacak muhtemelen.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Marmaray'dayız. Evet, Üsküdar'a geldik. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi gidiyoruz. Vapura bineceğiz.
Beyoğlu'nda gezersin.
Ben geldim.
Merhabalar bacım.
Erken geldim Mehmet.
Oturdum düşündüm bir ağaç altında.
Nur yalnız kaldı.
Biz bacılarla
Ben gidiyorum.
Tamam geliyoruz biz de.
geziyoruz bugün. Karaköy'e gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Kahve içeceğiz. Tatlı yiyeceğiz. Tatlı yeniyor çünkü. Öyle bir vapur turu yapalım dedik.
Evet biz hiç yapmadık ya.
Vapurla geçelim.
Hiç doğru düzgün şey yapmadık.
He ya.
Karşıya falan gitmedik. Hiç ilk defa gidiyoruz değil mi beraber?
Evet.
Üç sene oldu yani.
Sen dedik ne yapalım?
Nasip bugüneymiş.
İlk yüz birimizi de bu sene oynadık zaten.
Doğru. Şanındandır ama yani.
Şanındandır. Geç olsun güç olmasın.
Aynen öyle bacım.
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Ee, buradan e, seslenmek istediğim tek bir kişi var.
Bizim yeni şeyimiz.
O da Selinay Sancak. I love you. I love you.
Buradan ona sevgilerimizi yolluyoruz.
I love you. Seni seviyorum.
Şu an burada bizimle olmasa da
Bacım hasta oldu, grip oldu.
ruhen bizimle.
Ona geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyoruz.
Evet. Hemen atlatmasını diliyoruz.
Hemen.
Öpücüklerimizi yolluyoruz.
Kanka dökecek üstüne başına. Aç bence.
Fenalaşıyor.
Merhaba.
Merhaba. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. E ne zaman gelecek bu vapur? E hadi yani çok bekledik.
I don't fucking know.
Nur sen konuş biraz daha.
Ya benim bebek saçlarım uzadı. Şunlar uzadı. Bunların uzamasını bekliyorum. Şekil vermek için.
Kestireceğim saçlarını.
Konya'ya gidince.
<laughs> Beklemiyordunuz değil mi? Bu güzellik başka yere ait olsa beğenirdiniz.
Ama bu güzellik Konya'ya ait.
Aa bu kız Konyalı.
Arkadaşlar biz bugün ee, yani yukarı doğru çek çek kardeşim.
Ama Galata gözükmüyor ki. Çek. Çek Çağla çek. Şu çektim.
Korkma, elini korkak alıştırma. Çek yukarı çek yukarı.
Hiçbir şey görmüyorum. On numara.
Kanka ne yapıyorsun Allah için? Bizim sadece kafalarımızın şurası çıkıyor.
On numara fotoğraf. Komik olsun diye yaptım. Zaten düzgün çekemeyeceğiz ki. Yokuştan inerken dört kere düşüyordum. Bu bacım olmasa.
Bacım, bacım.
Biz bulduğumuz yere oturduk. Kajun Corner'a oturduk.
Kanka ikili direkt hem iyi oluyor. Her şeyden birer tane var.
Biz bundan söyleyeceğiz.
Siz de alın hani ikili ikili.
Çok bir şey yapamadık. Çünkü çoğu yer kapalıydı.
Bacım.
O kadar güzel görünüyorum ki. O kadar güzel görünüyorum ki.
Az daha az önce az daha Defne beş kere düşüyor idi.
Dört.
Beş.
Burada oturuyoruz.
Bence söylememiz gerekiyor içeriye.
Söyleriz tamam ya. Sonunda oturduk bir yere. Öpücükler.
Bence bizim birimiz gibi söylesin.
Hatice. Nur'un fotoğrafını çekmeye çalışıyorum.
Yeter ya. İki gündür bunu yaptırıyor bana ya. Yeter ya. Bana ne, bir daha gelmeyeceğim. Nasıl çevireceğim ki arka kameraya?
Ya çok geçiyorlar, çok geçiyorlar. Bak çok sinir oluyorum. Çok geçiyorlar. Çekemiyorum. Fotoğraf önemli bir şey.
Düz mü çekiyorum?
Bozmamak için Defne. Bana bak şimdi yavrum.
Böyle bir yerdeyiz.
Dön, yan dön oğlum, yan dön. <laughs>
Ee, Nur bok gibi fotoğraf çekiyor. Ve ee, çekemiyor. Kanka bu. <laughs> Geberdi. Al bacım gözlüğü var ya, ben onu anladım.
Direkt yüzüne koydum. Siyah giymişsin ya, yakışır. Bugün benim gözlüğü herkesin satış yalnız. Çünkü bak bir de senin kafaya baktım ben. Aynen. Budur.
Bazen problem çıkıyor çünkü arkadan insanlar geçiyor. Nur sinir krizi geçirmek üzere. Ela'yla yine bir şeyi meşlediler. Ya Nur sus ya.
Bana bak.
Sus ya. Sus. Şaka şaka. Bizim için vatani görevini yerine getiriyor. Biraz da bize hizmet etsin. Ay arkamdaki insanlar çok yakın geçti. Çok korktum.
Yes baby. Yes. Yes.
Burası iki saat oturduk biz burada, tamam mı?
Arkandakiler gider çekeceğim kanka.
Oturuyoruz, biri sipariş almaya gelecek <laughs> zannediyoruz. Ama kimse gelmedi. Sonra Ela ile Nur gitti, bizim kahvelerimizi aldı.
Öyle ikisini elini böyle şöyle yap kanka.
Sen niye mi anlatıyorsun ha?
Ben Ice, Ice Americano içiyorum tabii ki de.
Aynen.
Ben gay olduğum için tabii oturuşa bak. Ben Ice Latte içiyorum çünkü gayim.
Babadır bizim için. Nur da e, benden oldu ve o da Ice Americano içiyor. Bugün burası, ya gerçi muhtemelen bugün olduğu için değil, çok
Kanka gayim falan dedim de acaba.
Ne?
kalabalık. Ya tamam ve burada vlog çekiyorum. Önemli bir iş yapıyorum.
Şöyle bir saç düzelt. Bir şeyler yap. Şu tarafı yana atar gibi yap kanka. Mesela çok havalı duruyor.
Aynı yerde bekledik.
Hadi senin vloguna hoş geldin.
Ama bir şey şu an neden çekimlere devam edemiyoruz Defne Hanım?
Aa, güzel oldum ya.
Ay çok güzelsin zaten. Çekimlere ara verdik.
Aa, gözlük yakıştı.
Evet. Sana her şey
Ee,
Ben sanırım bunlar güneş gözlüğü alma vaktim gelmiş. Kanka giderlerse.
şu an arkada bir sürü insan durdu ve e, çekimlerimize ara verdik. Bak adam oradan gitmezse Nur birazdan onu öldürecek. <laughs>
Kanka ilerliyor ve önümde duruyor. Hani anladın mı? Sabrımı zorluyor şu an.
Allah rızası için git. Hayatını seviyorsan, yaşamayı seviyorsan git.
Merhaba gençler.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Kraliçe doğanın en güzeli geldi, evet. Bulamazsın bak doğanın en güzeli bulamazsın.
Ne olduğunu bilmiyorum bile.
Şöyle söyleyeyim. Badem yağı biliyor musun? Bu onun süt bademi.
Evet.
Ondan çıkıyor.
Ya.
Sağlan içi. Doğanın en güzeli geldi.
Abi en sonunda öleceğiz zaten. Boş ver. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Gireceğimiz yine mezar yani. Ha bir gün erken ölmüşüm ha sonra.
Ya bir dakika, sen niye öyle söylüyorsun? Sen hayır.
Peki senin eksiğin yok ya. Ne alakası var kız? Yaşamak güzel bir şeydir ya.
O her zaman öyle. Ama ya mutsuz olursam ve sevdiğim herkes ölürse ve ben tek kalırsam?
Ee ya. Bu kraliçe hayattan küsmüş bakalım. Nedense onu bilemiyorum ya. Evet, hayatı sev. Benden sana tavsiyem.
Çok sağ ol abi, çok sağ ol.
Evet efendim.
Sikeceğim benim.
Sırf almamak için, sırf almamak için adam.
Ticaret dünyamız.
Kanka vlogda görürsünüz artık.
İyi ki açmışım bak nasıl bir ana denk geldi.
Evet, çok tatlıydı yani. Adam şaşırdı yani. Ben de en son öleceğiz zaten.
Onları çekebilir bu arada.
Bu kraliçe hatta küsmüş ya.
Onları çekebilir bu arada.
Ben öyle ben şey
Adam en son Kübra kendine geldi.
Güneş gözlüğü alayım mı ben böyle?
ekran videosu ekran videosu alıp böyle Insta'ya atarım.
Al kanka.
Hepsi öl abi hepsi öleceğiz zaten.
Az kafanı çekme.
İnsan
Baba
Hello balım.
Hmm.
Birazcık da ben konuşuyorum. Şimdi eve dönüş yolundayız ve daha üç bin beş yüz kilometre yol gideceğiz. Ee, şöyle göstereyim olduğumuz yeri. Arka kamerayı çevirebiliyor muyum?
Hayır.
Aa, ama görmeniz lazımdı. Dur ben size göstereceğim.
Bakın.
Burada görmek daha canlı görmek daha önemli.
Görmek daha canlı.
<laughs> A sıfır Türkçe.
Buradan çıkmayalım. Allah'ını seven beni buradan çıkarmasın.
Oradan çıkmayacağız. Düz gideceğiz.
Ha tamam.
Vapura gideceğiz. Vapura gideceğiz. <laughs>
Dövme beni.
Konyalı Şerife Nur.
Bunu koyacağım işte. Döverim ki. Kız da güldü. Garson kız da güldü. Benim sonuma.
Konyalı Şerife.
Yeni arkadaşlar edindik kendimize. Amcayla teyze asla bizim kızları geçemiyorlar. O yüzden bizimle beraber gittiğimiz yere kadar gelmek zorundalar. Şimdi Defne dedi ki çekin dedi. Ben de çekiyorum. Ne e, vlog çekin dedi. Arkada da bir sürü insan çıkıyor. Bu birazcık utandırıcı bir şeymiş. Yani utandırıcı bir şey değil de utanıyorum yani. Karaköy çok güzel. Bugün hava çok güzel. Ee, çok kalabalık her zamanki gibi. Karşıdan karşıya geçiyoruz. Araba çarpma. Elanur Dora. Burada. Girl.
Arkadaşını keseme ramak kaldı Hatice. Kaldı yani. Bir düştüm ki altına işe, tamam mı? Çekti mi videoya?
Kanka o anı izlemek istiyorum. Sen Yusuf Adem'i.
<laughs> Amcayla, amcayla teyze de hala bizimle.
Çok merak ediyorum.
İnsan değil.
Sus be. Ne var yani? Kendim düşsem kendim de giderim. Ayrıca düşmedi. Sadece ayağı takıldı. <laughs>
Oh be, birisi seni çekince ne kadar güzel oluyormuş böyle. Ben sizin neden vlogları sevdiğinizi anladım.
Evet, çok eğlenceli.
Editlemekten daha kolay.
Ve ben çok seviyorum bu işi yani. Boş videolar çekin. Geçen gün dedemle buraya geldiğimde burada Hırdavatçılar Çarşısı gibi bir şey vardı.
Güzel ya. Önüne bak, dikkat et düşme.
Ne anlatacaktım?
Hırdavat çarptı.
Ee, orada bir meyve suyuna iki yüz lira verdim. Zehra Hanım yüzünden çok kötüydü. Ve kokainmen vardı.
Vallahi senin bir meyve suyunu iki yüz lira verdiğini duysa köy, senin Bartın'da köyde verse evire çevire döverler ha.
Ya annem döver beni. Manzaraya bakın. Çıktı mı? E zaten çok yakında.
Benim manzaram burada. Yere düşmeyeyim de ayağıma
Öperim. <laughs>
boşluk vardı.
Şimdi biz e, ne yapacağız Defne Hanım?
Eve gideceğiz.
Vapura bineceğiz.
<laughs>
Buradan Kadıköy'e geçeceğiz. Kadıköy'den metro yapacağız. Metrodan otobüs yapacağız. Çünkü bizim evimiz Tuzla. Çok yorucu. Ama manzarası çok güzel. Havası çok güzel.
Havası dediğin yok.
Evet, şu an yosun koktu birazcık ama olsun. Buraya gelene kadar hava güzeldi. Çünkü burada balıkçılar falan filan var. <laughs> Yani <laughs> çok kötü kokuyor. Her yer çok kötü kokuyor. <laughs> Kusacağım.
Yeah.
Ela Hanım bir daha yapar mısınız vlog için?
Kanka yapmak istemiyorum ama yapacağım.
Yap.
Yeah.
Çok güzel görünüyor burası ya. Çekmek istiyorum. Gerçekten düzgün bir şekilde çekmek istiyorum. Bu kadar. Şimdi biz Kadıköy'e geçiyoruz. Artık yorulduk yani. Yemek yedik, kahve içtik. Yorulduk. Bye. Kapatamadım kız.
Sen de onu göster. Ha, bayrak da var, bayrak da var. Tam bir yerde.
Bak.
Paşam. Sultanım.
Manisa'ya gidelim mi?
Gidelim İbrahim.
Bahar gel.
Bahar gelsin gidelim İbrahim. Kelleni aldıracağım İbrahim. Falan suratında şu an.
Benim de. Aynı anda yapalım. Yeah.
Kimse bizi görmüyor ki. Herkes bize sabaha kadar gider bu böyle. Çok eğlenceliydi ama.
Bundan sonra sansür yeri adları fıstığı ve ırk yeri koyuyorum.
Yanımızdaki insanlar bize bakıyor. Çok komik olur bu arada.
Kulağımda müzik çalıyor. Deli değilim yani, kendi kendime. Kendi kendime de yaparım da. Kanka böyle çekmek hoşuna mı gidiyor?
Kapanış yapacağım diye iki saattir videoyu açtım.
Ha tamam.
Kapanışı ne zaman yapacaksın?
Bay bay.
Hmm,
Hoşçakalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
görüşmek üzere. Bugün Karaköy'ü gezdik.
Onu görecekler zaten.
Yorulduk. Just a heads up. Ama sonunda heads up olur mu?
Hepsi daha olur.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.